Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi altına, gümüşe şöyle haftalık grafiklerden bir bakalım istiyorum. Gümüşle başlayacağız öncelikle. Bakın burada bir üçgen formasyonumuz oluşmuş durumda. Yatay bir bantta daralan bir süreç takip ediyoruz. Ancak burada daha büyük resimden baktığımızda da burada bir bayrak formasyonumuzun olduğu ve hemen üstünde de gene bu bayrak formasyonunun direnç bölgesinin olduğunu görüyoruz. Bütün bu dirençlerin kırıldığını söyleyebilmemiz için de yukarıda yirmi beş yirmi altının üstünde hareketler görmemiz gerekiyor. Ancak bu tarz bir kırılım dahi fake olarak kalma ihtimali var. Çünkü şu tepe bölgesinin geçilmesi gerekiyor bu dirençlerin kırıldığını söyleyebilmemiz için. O da yirmi altı yirmi altı on aralığından geçmekte. yirmi altı yirmi altı on üstü kalıcı olduğunu gördüğümüzde bu dirençlerin kırıldığını ve güzel bir yükseliş sürecinin başlamış olabileceğini düşünürüz. Ancak bu dirençler kırılmadığı sürece bakın buradan tekrar satışlar alıp bu üçgenin destek bölgesine doğru en azından bir geri çekilme yaşanabilir. Sonuçta burada Fed'in ne yapacağını, Fed'i takip eden bu Amerika'daki, İngiltere'deki emeklilik fonları, yatırım fonları ne gibi manipülasyonlar yapacaklarını bilmiyoruz. O nedenle bu riskler bu piyasada her zaman vardır. Bakın geçtiğimiz yıllarda şu iki bin yirmi iki yılında hatırlarsanız bu kanalda gene analiz yapıyorduk. Bu dönemden beri bu tür bir kırılımı bekliyoruz aslında. Ancak bir buçuk senedir ne yazık ki bu süreci yakalayamadık ve şu sıkıntılı dönemi yaşamış olduk. Dolayısıyla bu dirençler kırılmadığı sürece, hatta yukarıda bakın şu iki bin yirmi iki Mart ayında oluşan tepenin de geçildiğini görmeden, yirmi yedi dolarların üstüne attığını görmeden otuz dolarları dahi konuşmak için çok erken. O nedenle işlemlerimizi temkinli yapmamız gerekiyor. Bu dirençler kırıldıkça zaten bakın çok büyük hedeflerimiz var aslında yukarıda. Öncelikle minimum şu bayrak formasyonunun hedefi kırk üç kırk altılarda kırk üç dolarlara kadar bir yükselişi tetikleyebilir. Ancak zaten bakın gene şu iki bin on bir yılından başlayan düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi yirmi sekiz otuz dolar direncimizden geçmekte. Dolayısıyla zaten bu otuz dolar kırılacak olursa bizim beklentimiz şu iki bin on bir tepesine doğru kırk dokuz elli dolarlara doğru bir hareketin gelmesi olacak. Tabi burada gene bir ara direnç olarak otuz yedi kırk sekiz otuz dört kırk altı bölgesini takip ediyor olacağız. Kısacası evet, yukarıda oldukça güçlü hedeflerimiz var. Ancak tekrarlıyorum, bu merkez bankaları, yatırım fonları, emeklilik fonları, yani bu kurumsal yatırımcılar burada ne gibi bir plan yapıyorlar bunu bilemeyeceğimiz için mutlaka temkinli hareket etmemiz gerekiyor.
Burada da haftalık grafiklerden baktığımızda ilk olarak yirmi beş yirmi altının kırılması pozitif olacak. Ancak yukarıda yirmi altı yirmi yedi dirençlerimiz gene önümüzde var ve hatta bunun da üstünde yirmi sekiz otuz dolarları takip ediyor olacağız. Ancak bütün bu dirençlerin kırılma sürecinde olası geri dönüşlere, olası düşüşlere karşı da kendimizi koruyup düşük zaman dilimlerinde stop seviyelerimizi güncelleyerek bu süreci geçirmemizin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Haftalık grafiklerde yirmi beş yirmi altı ilk direncimiz, üstünde yirmi altı yirmi altı on ve yirmi yedi dirençlerini de takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da bakın iki bin yirmi yılından bu yana şu yatay bandı takip ediyoruz. Yukarıda bir türlü bu iki bin yetmiş beş iki bin seksen dirençleri kırılamamış durumda. Şu yaşadığımız son yükselişle birlikte yeni bir e, direnç oluşturduk iki bin seksen bire kadar. Burada yükselişler e, yatay bandın korunduğunu bize gösteriyor olacak. Ancak iki bin seksenlerin geçilmesiyle birlikte minimum şu yatay bandın yüksekliği kadar bir yükseliş bekleriz. Bu da iki bin dört yüz yetmiş iki bin beş yüz yirmilere doğru, iki bin beş yüz otuzlara doğru bir hareketi tetikleyecektir. Ancak tabi burada daha büyük resimden baktığımızda şurada bir çanak formasyonumuz var ve bu formasyonun hedefi üç bin altı yüzler, üç bin beş yüzleri bize gösteriyor. Ancak şu an bunları konuşmak için inanın çok erken. Öncelikle bir şu iki bin seksenlerin, iki bin yetmişlerin üstüne bir yerleşelim. Şu minimum hedeflerimize bir ulaşalım ve bu süreç içerisinde olan fiyat hareketlerine bakarak bu üç bin beş yüz üç bin altı yüzlere gidecek miyiz? Bunu netleştirmeye çalışacağız. Kısacası bugünden size böyle hayali hedefler verip umutlarınızı beslemek yerine gerçekleri daha düşük zaman dilimlerinde konuşarak kendimizi güvence altına alarak bu karları yakalamaya çalışacağız. Burada ons altına daha yakından baktığımızda da bakın şu yükselişin yüzde otuz sekiz nokta iki düzeltmesini yaptık ve buradan tekrar güzel de bir dönüş aldık. Gene düşük zaman dilimlerinden takip ettiğimiz bu iki bin iki iki bin dokuz direncini burada gene görüyoruz. Bunun üstüne atmasıyla birlikte şu yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve tekrar iki bin seksen iki bin yetmiş direncine doğru hareketlerin devamını bekleyeceğimiz bir süreci takip ederiz. Ancak tekrarlıyorum, iki bin seksenler kırılıp üstüne yerleşmediğimiz sürece, ki bunun da nasıl olduğunu geçtiğimiz hafta başında yaptığım bir videoda anlatmıştım. Bu tarz hareketler görmediğimiz sürece stoplarımıza çok dikkat ederek bu süreci geçirmemiz gerektiğini lütfen unutmayalım. Buradan altın gümüş rasyosuna dönecek olursak altın gümüş rasyosunda seksen sekiz üstünde kalıcı olamadık ve haftalıkta çok sert bir dönüş yaşadık. Bu ons gümüşe gelen güçlü alımlar sayesinde yaşanan bir süreç. Ancak bakın burada da aşağıda daha önce üç defa denediğimiz, hatta bakın şurada dört defa denediğimiz bir destek bölgemiz var. yetmiş sekiz altmış yetmiş yedi otuz altı bölgesi.
Bu bölge kırılmadığı sürece o beklediğimiz güçlü yükselişlerin, büyük yükselişlerin başladığını söylemek için çok erken olacak. Şu desteklerin kırıldığını, altın ve gümüşte de o önemli gördüğümüz dirençlerin geçildiğini görmemiz lazım. Büyük kalıcı yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için. Evet, kısaca altın ve gümüşün haftalık grafiklerinden anlatacaklarım bu kadar. Hafta içi gene düşük zaman dilimlerinde daha yakın stoplarla bu süreçleri takip etmeye devam edeceğiz. Hafta içi yeni analizlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.